Çikolatalı toplarım hazır. Bakar mısınız şu güzelliğe? Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz lütfen Servin'in Mutfağı'na abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için lütfen zil tuşuna basınız. Merhaba arkadaşlar, Servin'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvenin yanında sunabileceğiniz çok şık çikolata topları yapıyorum. Fakat bunun içerisinde gluten yok. Öncelikle iki su bardağı, bir çay bardağı çiğ bademimi, dilerseniz ceviz olur, fındık olur veya hiç olmasa da olur. Robottan un haline gelene kadar çekiyorum. Leblebiyle bademi un haline getirdim. Şimdi içine badem koyduğum için çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Bir çay bardağı pekmezim var üzerine. Bir çay bardağı tahinim var. Bu tarifim doğal arkadaşlar. Şimdi güzelce ben bu ikisi üçünü yoğuracağım. iki üç yemek kaşığı da su ilave ediyorum. Ve yoğurmaya devam ediyorum. Şimdi fincanın tamamını koyuyorum arkadaşlar. Bir fincanda su koymuş oluyorum. Ve bu suyu da güzelce yediriyorum. Şimdi arkadaşlar güzelce yoğurdum. Hepsi birbirine lezzetlerin geçti. Şöyle bir ceviz büyüklüğünde olacak arkadaşlar. Olay bu. Dilerseniz daha küçük veya daha büyük yapabilirsiniz. Bu şekilde. Baş parmağınızı şöyle yaparsanız bakın toparlıyor. Bu şekilde toplar haline getiriyorum. Hazırlamış olduğum küçük toplarım şimdi dinlenmek için e, buzdolabında bir saat bekleyecekler. Yalnız üzerini kapatın mutlaka, kurumasın. Daha sonra üzerine çikolatalı sosuyla süsleyerek servis yapacağım. Çikolata topları üzeri kapalı şekilde buzdolabında iki saat dinlendi. Şimdi ikinci aşama. Bitter çikolatalarım var bu şekilde. iki tane kare. Bir tatlı kaşığı tereyağım ile birlikte benmari usulü sıcak suda eriteceğim. iki yemek kaşığı da sütümü ilave ediyorum.
Böyle şöyle hafif hafif karıştırıyorum. Kısık ateşte buharda erimelerini bekliyorum. Şöyle tereyağım da var. Şimdi iki kaşık süt koymuştum arkadaşlar. iki kaşık daha ilave ediyorum. Çünkü e, sosumuzun biraz sıvı olması gerekiyor. Ve buharda karıştırarak sıvı hale getiriyorum. Bitter çikolata ile hazırlamış olduğum sosum bu şekilde hazır. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Küçük çikolata toplarımı artık içerisine bırakıyorum. Kıvam bu arkadaşlar, bakınız. Çok güzel oldu. Şimdi toplarımı alıyorum, bu şekilde içerisine bırakıyorum. Bıraktıktan sonra çatalın üzerine şu şekilde koyuyorum ki şu fazlalık hemen e, tabağa akmasın, biraz süzüyorum bakın. Bu şekilde topum bir tanesi hazır. Şimdi sizin için bir tane daha. Buyurun. Şimdi toplar soğuk olduğu için arkadaşlar hemen bir üzeri kalıp halinde tutuyor. Fazlalığını mutlaka süzdürün. Eğer sosunuz artarsa bu toplardan ilave edip koyabilirsiniz. Şu şekilde bırakıyorum topumu. Şöyle arasını açayım ki düzgün olsun. Çok zevkli arkadaşlar. Yapımı çok kolay. Sağlıklı, içerisinde un yok, şeker yok. Doğal. Kahvenin yanında arkadaşlar misafirinize ikram edebileceğiniz süper, süper bir tarif. Şimdi hepsini bu şekilde yaptıktan sonra bir on beş dakika buzdolabında soğumaya gidiyorlar. Daha sonra üzerini süsleyeceğim. Şekersiz, unsuz, glutensiz çikolatalı toplarım hazır. on beş dakika buzdolabında soğuttum. Bakın bu şekilde pırıl pırıl oldu üzerleri. Şimdi toplarınızı bu şekilde sunabilirsiniz. İki çeşidi var bunun. Dilerseniz ben bir sütlü çikolata erittim. Onunla şöyle üzerlerine küçük topçuklar koyabilirsiniz. Tercih sizin. Bu şekilde güzel oluyor. Bu şekilde de siz nasıl isterseniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bitter çikolatayla üzerlerini kapladım. Daha sonra da sütlü çikolatayla üzerlerine şöyle küçücük küçücük toplar bıraktım. Tercih sizin. Bu şekilde de pırıl pırıl toplar çok güzel oluyor arkadaşlar.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz lütfen Servin'in mutfağına abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için lütfen zil tuşuna basınız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın. Lütfen Servin'in mutfağını izlemeye devam edin. Leblebi, tayım, pekmez ve bitter çikolata ile hazırlamış olduğum kahve yanına bu şık, kalorisi düşük, karbonhidrat olmayan küçük toplarımı sizler için hazırladım. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Sağlıklı bitter çikolatalı küçük kahve yanına toplarımı bu şekilde arkadaşlar sunum yapabilirsiniz. Bir tanesi kahve yanına yeterli oluyor arkadaşlar. Türk kahvesinin yanına özellikle çok yakışıyor. Sizler için sunum hazırladım. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Şimdi sizin için tadıyorum arkadaşlar. Şöyle de alabilirsiniz. Bakınız bu kadar güzel. İç dokusunu görmenizi istiyorum arkadaşlar. Şahane. Bu muhteşem lezzeti sizlere öneriyorum. Lütfen deneyiniz. Arkadaşlar size iç dokusunu da göstermek istiyorum. Buyurun. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.